Hissini uyandırmak için bu film planı hazırlanıyor.
Evet.
Film planında hepsinde veriyorsunuz. Maraş'ın bilmem yönetimini veriyorsunuz, kendisini veriyorsunuz. Magosa'nın yönetimini veriyorsunuz. Ercan Havalimanı'nın açıldı diye hava ulaşımının yönetimini Kıbrıs Rumlarına veriyorsunuz aslında.
Hocam niye hep biz veriyoruz? Anlamıyorum ben. Niye?
Oligarşi siz vermiyorsunuz, ben vermiyorum. 70 milyon vermek istemek istemiyor.
Vermiyorum, anlaşmayacağım. Ben Kıbrıs'la ilgili bir sorunum yok.
Oligarşi veriyor. Oligarşi veriyor çünkü oligarşi ayakta durmak için Washington'un ve Brüksel'in getirdiği oligarşi.
Bu oligarşi bizim Türk milletine hesap vermeyecek mi hocam?
Verdiğim zaman o zaman düşünürüm diyor. Şimdi diyor şey yapmam diyor yani.
Yani iki pasaportlu mu geziyor bunlar yoksa yurt dışına mı gidecekler? Onlar için Türkiye yani hiçbir vatan önemli değil. Ben çoluğumu çocuğumu alayım, burada da namazımı kılayım, İran'da da namazı kılayım, Arabistan'da böyle mi bakıyor?
Öyle bakıyorlar, öyle bakıyorlar.
Böyle. Yani cemaatçi, ümmetçi ruhuna, ulus devlete, yani milli bir devlet ruhuna sahip değiller o zaman hocam. Bu çıkıyor yani.
Yani tabii yani çıkan sonuç o. Yani dolayısıyla burada sorunun temelinde emperyalizm, tabii o da yani ikinci parçası o Kıbrıs meselesinde.
Lokmacı kapısına değinseniz hocam.
Kıbrıs meselesinde birinci parçası film planı, ikinci parçası lokmacı.
Evet.
Lokmacı nedir? Çok tartışıldı. Lefkoşe'deki Türk-Rum sınır kapısı var bir tane. Eski bir geçiş yeri daha sonradan kapatılmış. Onun yeniden açılması var. Talat ben diyor tek taraflı açarım diyor. Asker hayır diyor, tek taraflı açılmaz bu diyor. İki taraflı karşılıklılık ilkesine göre, yani onlar askerini çekerse ben de çekerim diyor.
Evet.
Onlar ne diyorlar? Askeri çekeceksin, bayrakları kaldıracaksın. KKTC ve Türk bayraklarını kaldıracaksın.
Evet.
Yani orada sen yoksun, Rumlar varmış izlenimi verecek şekilde.
Evet.
Buna tepki göstermiyorlar.
Evet.
KKTC yönetimi, Cumhurbaşkanı, Başbakan.
Evet.
Kime tepki gösteriyorlar? Karşılıklılık ilkesi isteyen askere tepki gösteriyorlar.
Evet.
Şimdi orada bir oyun oynanıyor. AKP yönetimi diyor ki bizi ilgilendirmez. KKTC'nin iç meselesidir. Ya Türkiye garantör ülke.
Evet.
Yani bunların 59-60 anlaşmalarından haberleri yok mu?
Hocam bir Dışişleri Bakanı Kıbrıs'taki meseleden dolayı bizi ilgilendirmez, KKTC'nin iç meselesi diyorsa o zaman biz neyi tartışıyoruz ki burada?
Yani sorun ben Kıbrıs'ı satmadım, kendileri sattılar dedirtmek için kamuoyuna karşı ileride seçim meydanlarında bana ne?
Evet. Cemaat liderlerini, hocaları devreye sokarak,
Beni hiç ilgilendirmiyor. Kendi istedi, kendi sattı.
hocam cami hocalarını devreye sokarak hükümeti devirmedi mi?
Yo. Ha, evet, evet, tabii Serdar Denktaş'ı tabii.
Ya biliyorsunuz bazı hocaların dizinin dibinde fetvalar aldı hocalardan.
Dolayısıyla burada bütün mesele Kendilerini kurtarma meselesi. Çalınmış minareyi kılıfına uydurma meselesi. Yani Kıbrıs'ı biz vermedik, başkaları verdi. Sanki kendileri hükümet değil. Şimdi
Bu millet de bunu yutacak.
hem diyorlar asker sivil yönetime bağlı olsun, hem de sınırda askeri bir iş var. Kolordu KKTC Anayasası'na göre bilmem Türkiye Cumhuriyeti'nin kolordusu olarak orada bulunuyor. KKTC Anayasası'nda ilgili maddesine göre. Buradaki Dışişleri Bakanı bizi ilgilendirmez demez mi? Niye?
Enteresan.
Bu ilgilendirdiği halde niye ilgilendirmez görünüyor? Kıbrıs gittiği zaman ya bizi ilgilendirmez, kendileri aralarında askerle Talat böyle yaptılar diye başlarından atmak için. Niye başlarından atmak istiyorlar? İzlerini görüyoruz. 3 Kasım 2002 seçimleri sırasında hemen hemen ertesi günü ne dediler? Bu iş Denktaş'ta olmaz. 40 yıllık Kıbrıs politikamız değişecek. Yani Denktaş'ta olmaz, Talat'ta olur. Talat vermeye hazırdı ve verdi Talat. 40 yıllık politika değişecek, yani KKTC, Türk varlığı vesaire onlar değişecek.
Törenle verdi.
Rum varlığı, AB'nin Kuzey Kıbrıs'ta egemenliği gelecek. Baştan zaten bu noktaya getirmek istediklerini kendileri itiraf ettiler. Ben söylemiyorum, kendileri söyledi. Denktaş'ta olmaz, Talat'la olur. Talat'ı kendileri getirdi. Talat'la birlikte Annan planını birlikte tezgahladılar, hazırladılar. Daha sonra Dikensiz Gül Bahçesi Serdar Denktaş'ı koalisyondan tasfiye ettirip ondan sonra Kıbrıs deyince heyecanlandım, ben de buraya vurdum.
Evet. Cami imamlarıyla hükümet kurdular. Evet.
Ondan sonra <laughs> dolayısıyla burada hepsi birbirini tutuyor aslında. Hepsi birbirini tutuyor olaylar. Yani tam bir bütünlük gösteriyor. Yani içimizdeki oligarşi, Washington'un gözlüğüyle Kıbrıs'a bakmak, Brüksel'in gözlüğüyle Kıbrıs'a bakmak. Talat kimdir? Talat, Washington'un ve Brüksel'in yıllardır hazırlayıp getirdiği bir adamdır.
Servise sundular.
Denktaş'tan onlar da nefret ediyordu. Şimdi Denktaş'ı kimler sevmiyor? Washington sevmiyor, Brüksel sevmiyor, AKP sevmiyor. Kendileri açık açık söylediler.
Evet.
Hatta ne dedi? 2003 yılında genel seçimler yapılıyor Kıbrıs'ta.
Kendi ülkesine gitsin yani.
2003 yılında genel seçimler yapılıyor Kıbrıs'ta. Verheugen o zaman Avrupa Birliği genişlemeden sorumlu komisyon üyesi. Mehmet Ali Talat kazanmazsaydı, CTP kazanmazsa biz seçimi yapılmamış kabul edeceğiz dedi. Çok enteresan. Bir seçim yapılıyor.
Evet.
Kendi yandaşları, kendi adamları kazanmazsa, Brüksel'in adamı kazanmazsa, Washington'un adamı kazanmazsa seçimi meşru kabul etmeyeceklermiş.
Evet.
Geçerli kabul etmeyecek. Emperyalizme bakın siz.
O zaman seçim niye yapıyoruz?
Ya ben, ya ben, ya ben diyor işte.
Getirelim Talat'ı oturtalım.
Aynen şeyin Saddam'ı astırdığı gibi Denktaş'ı tasfiye ettiler Kıbrıs'ta.
Evet. Hocam
Aynen Saddam'ı Irak'ta astırdıkları, tasfiye ettikleri gibi Denktaş'ı da Kıbrıs'ta Washington ve Brüksel tasfiye ettirtti. Kime? İçimizdeki oligarşi.
bir izleyicimizden mail almışız hocam.
Evet.
İzleyicimizin adını söylemekte herhalde bir eksi yok. Yusuf Ziya Arpacık şöyle söylüyor. Kerkük'te önümüzdeki aylarda referandum olacak diyor. Şimdi bu referandumda zaten yaklaşık 250 bin Kürt ailesi Kerkük'ün etrafında konuşlandırıldı. Zaten bugün yani Perşembenin geleceği çarşambadan bellidir. Referandum olursa da referandumda ne sonucu belli.
Sonucu belli. Ha.
Şimdi biz gene orada şimdi
Biz değil, oligarşi.
oligark yani teslim olduk burada da. Ne yapacağız şimdi hocam?
Siz oligarşi İsrail'in, Washington'un ve Londra'nın istediği biçimde bir yapılanma istiyor. Yani Condoleezza Rice'ın söylediği gibi biz 23 ülkenin sınırlarını değiştireceğiz dedi ya.
Evet.
Şimdi onlar o gözlükle bakıyorlar.
Ama İran'da Hizbullah'a, Lübnan'da Hizbullah'a karşı çok büyük şoka uğradılar hocam.
Şimdi şu var. Ben bizimkilerden bahsediyorum.
Evet.
Yani Türkmenlere onlar nasıl bakıyor?
Tamam.
Onlar Türkmenlere hani Amerika'nın gözüyle bakıyor, İngiltere'nin gözüyle bakıyor.
Evet. O pencereden bak.
Orada bir Kürt devleti kurulacak. Türk varlığının tasfiye edilmesi lazım. Türkmen meselesiyle KKTC meselesi tamamen aynı şeydir. Kuzey Kıbrıs'tan Türklerin tasfiyesi, Kuzey Irak'tan Türklerin tasfiye, Türkmenlerin aynı şeydir.
Türkmenlerin tasfiyesi.
Aynı modeldir işte. Orada Mehmet Ali Talatları getirdiler. Burada Talabani Barzanileri getirdiler.
Evet.
İşte yaktılar, evrakları yaktılar vesaire Kerkük'te. Ondan sonra nüfus kayıtlarını yaktılar.
Tahrip ettiler.
Yapay insan getirdiler. Önemli olan Kuzey Irak'ta ve Irak'ta Türk varlığının tasfiyesi. Oligarşiye bunu kabul ettirdiler. İçimizdeki oligarşi. İçimizdeki oligarşi onun için Kandil'e gitmiyor.
Evet.
Ondan sonra ben diyor şeye karışmam diyor. Kafasını askerin çuval getiriyor. Tepki vermiyor.
Evet.
İşte Kıbrıs'ta başımıza neler geliyor? Uluslararası anlaşmalardan doğan haklarımız çiğneniyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin o hakları kimse kullanmak istemiyor. Niye? Washington ve Brüksel kullandırtmam diyor. Sen bana bağlısın diyor. Yani oligarşi yönetim onların emrinde olduğu için Kerkük'te sesini çıkartmıyor. Kıbrıs'ta sesini çıkartmıyor. Meseleyi bu şema içinde görmek gerekir.
Dönemin Genelkurmay Başkanı zaten bu askerimizin başına çuval geçirilmesini bir türlü izah edemedi. En son şunu yaptı. Yani çocuk da mahallelerde hani sen bizim evin önünden geçersin ya derler ya dayak yedikten sonra. Aynen o. Çuval geçti abi, bir daha yaparsan görürsün. Yani zaten yapmadığı bir şey kalmadı ki Amerika'nın bizim ülkemizde. Hiçbir şey yok. Yani silah sanayimizde 1911 yıldır helikopter ihalesini yapamadık hocam.
En son görev bilgisayarını vermediler. Bizimkiler gene ihaleyi iptal ettiler. Şimdi meğer Amerikan silah sanayicilerinin isteğine göre şartname belirleniyormuş. Ona göre ihale çıkartılacak. Ona göre. Zaten bizim burada TAI var, TÜVASAŞ var, yani Havelsan var. Elektronik olarak her türlü altyapımız var.
Oligarşi ve Amerika öyle istiyor.
Evet. Ne olacak bu oligarşiyle halimiz hocam?
Oligarşiyi tasfiye etmeden Türkiye düzelmez. Yani ne savaş sanayi düzelir, ne tarım düzelir, ne dış politika düzelir, ne Kerkük düzelir, ne Kıbrıs düzelir. Oligarşi Batı'nın emrinde hareket ediyor. Sorun bu.
Şimdi hocam borsaya bak.